CD biliyorsun burada.
Yakacak. Ha? Gitardan uzun hava mı? Zorla sarıl bana diyor. Ya bırak ya, ben şu tarafa doğru dönüyorum ben ya. Ya dayanamıyorum artık ya. Ha?
Pabucu da mı attı yine? Pabucunu bunun ağırın üstünde olur.
Semih böyle duruyor. Kız diyor ki
Ha. Tabii işaretle.
bana işaret.
İşaret.
Yani bana diyor ki sarıl. Bu da böyle bakıyor. Bir yandan da gözü de bende. Tamam, gözü de bende, bir yandan da ona bakıyor. Baktı ki icraat yok. Kure kendi kaldırdı kolunu.
Beni ne durumlara düşürdün bak.
Tamam, bunu kabul edebilirim.
Yine milletin ağzına poposu.
Tamam, bunu kabul edebilirim seni. Tamam, bunu kabul ediyorum.
Allah.
Güzel olmuş mu?
Bilmiyorum vallahi.